If you just look through the scintillating door, you're gonna see me there, just sitting on my own. I hear the people laugh, but I just check my clock. I've never been the best with mingle and small talk, and then I hear a crash behind my back. One glass of mulled wine rains down my jacket, then I see you blushing, and suddenly it's clear when I look at you that Christmas is here. You tell me, don't you think this place is looking crowded? And then you whisper in my ear, look, I'm not even sure. My mind's a little clouded, but it looks like Christmas is here.
You ask me about my sweater with Santa in space. I tell you it's a gift from the owner of this place.
And then you're looking up and tell me with a glow, it looks like we stand under a mistletoe. And then we feel a bump,
And then we feel a bump behind our back
somebody pushing you,
while the table cracks.
and then I'm thanking Santa,
This must be a sign,
'cause your funny space sweater.
is now full of wine.
You tell me, don't you think this part is very loud? That's why you whisper in my ear.
Let's find another place.
İnek obası! Uyan! Bir dakikaya kadar herkes flamamız altında toplansın. Çabuk olun! Çabuk! Çabuk! İşçi erken kalkar. İşçi hiç uyumaz.
Ne yapıyorsun?
Gözleme açacağım.
Ne yapacaksın?
Gözleme açacağım.
Sen burada hayatta yapmazsın.
Tabii. Yapmam zaten. Krep yapacağım.
He, krep mi?
Hmm.
Olur ne yapalım artık, idare edeceğiz.
Niye geçen sebzeli yaptığımda çok beğenmiştiniz abi?
Çok beğenmemiştim ama gene de diğerine göre güzeldi yani.
Hmm. E nasıl şimdi sen odunun ateşinde yapmışsın.
Odun ateşinde değil mi?
Hmm. Daha güzel olur diye düşünüyorum.
Ayaz, sen ne düşünüyorsun oğlum? Sen bir şey düşünmüyor musun? Bugün burası bayağı sakin. Günlerden pazar, sokağa çıkma yasağı var. Gerçi gene gelen giden olur da dün bu saatlerde bayağı yoğundu.
Burada spor falan yapıyorlar. Arkadaşlar bu arada suyumuz bitti. Yedek depolara geçtik. Bir 30 litre falan diğer bidondan genleşme tankına doldurduk. Bulaşıkları da bu bidonla yıkıyoruz. Hortum getirmeyi unutmuşuz yanımızda. O yüzden depoyu dolduramıyoruz aslında. Dolduracak yer var ama neyse, zaten bu gece son gecemiz. Yeterli olur bize.
Bu sefer kırmızı biber yok ama.
Bu işin sırrı var mı?
Bu eller.
Allah Allah.
Tabii ki.
Şimdi kesmek parmağı mı?
Evet şimdi. Bunu bilmiyorum gerçekten, belki yapan adam vardır. Normalde biz hep krep yapıyorduk ya. Bir gün öyle kafama göre evde ne varsa işte deneyeyim dedim.
Hı. O gün mü o da?
Evet. Hatta bana kalsa ben bunun içine mesela mantar koyarım.
Hadi koy hadi varsa.
İşte yok.
Patlıcan olmaz mı?
Olmaz.
Neye mantar oluyor, patlıcan ne olmuyor?
Bunun da aklı fikri patlıcanlı, çünkü patlıcanlı pişiye gidiyor hemen kafası. Hemen error veriyor. Bir tek zeytinimiz kaldı içine koyacak.
Zeytin de mi koyacağız?
Aha, siyah zeytin. Öyle alıyoruz.
Memleketten mi geldi zeytinler?
Ha, şu ben yaptım biliyorsun ki.
Hı hı.
Siyah da Marmara'dan gelmiş galiba.
Uğraşılır mı böyle tek tek?
İşte düşün, sizin için neler yapıyorum.
Vallahi bunu yapacağına keşke gözleme yapsaydın daha iyiydi.
Oldu canım. O da kendini düşünmek oluyor işte. Yani sen kendini düşünmek oluyor.
Yo, ben ailece hep birlikte sokağa çıkma yasağında, karavanda, sahil kenarında güzel bir gözleme yemek istemişim.
Ben
Çok mu yani?
vallahi çok. <laughs> Bak adamlar tanesini 15 liraya satıyor.
Gidelim karşıdan mı alalım yani?
Almayalım zaten. 15 lira nedir bir tane gözleme?
Ben de onu diyorum yani. Ben 5 tane yerim.
İşte.
Aşkım yenir mi ya? Çok acayip duruyor da ondan sordum yani.
Geçen yediğin neydi ya?
Geçen yediğim ben bu halini görmemiştim ya.
Tam görmedin farz et o zaman.
Bak. Tamam.
Tadına bakarsın.
Tamam. <laughs>
Manyak. Ateş ne durumda?
Ateşi de
Tamam. Aras sen ne yapıyorsun?
Ben de odun topluyorum.
Küçük yardımcı. Evet. Çalıştığı alanı da temiz bırakıyor, kıyamam.
Ya rüzgar olduğu için bunlar hep sağdan soldan doğal olarak buraya geliyor. Olacak mı bunun üstünde bu?
Deneyeceğiz ve göreceğiz. Bakalım.
Vallahi sırf bunun için yaktım bak sobayı. Ne oldu, yapıştı mı?
Bakalım.
<laughs> Neyse bunu sen yersin. Olacak mı bu sefer?
Bilmiyorum aslında. Olmazsa şeye götürürüm ocağa.
Ne oldu?
Oldu.
<laughs> Bir de bağırıyor gel gel oldu diye. <laughs> Kamerayı açtı.
Şöyle ki. Çok artistlik yapamasam da. Heh.
Diğeri ne oldu? Yedin mi?
Şuradan kedi çok miyavladı da canı çekmiş, çok güzel koktu dedi.
He. Hı, ona mı verdin?
Ben de ona verdim. Bulaşık mı yıkıyorsunuz? Hortum getirmeyi de unutmuşuz.
Hortum getirseydik karşıdan doldurduk aslında ama yeter ya. Zaten sabaha doğru yola çıkacağız.
Aynen. Ya aslında yeterdi de. Çok yemek yapıldı, bulaşık yıkandı.
Gelen gidenimiz çok oldu sağ olsunlar.
Aynen.
Yalnız bırakmadılar doğum günümde beni.
Ben de sağ olayım. Yani bu duruma vesile olarak da.
Sağ olsunlar diyorum işte. Genelleme yapıyorum.
Beni genellemeye mi sokuyorsun? Sıkıntı <laughs> orada zaten.
Sana da o zaman ayrıca teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Hep beraber yemek yedik. Akşam üzeri de görüntü çok iyi çıkmıyor diye çekmedik.
Kalabalık bir soframız vardı.
Benim bu adam nerede kırıldı?
Ben görmedim ki, sen Gökhan benim bardağımı kırdı <laughs> dedin sadece bana.
Gökhan kırdı da nasıl kırdı onu anlamadım.
İşte orayı ben görmedim. Neyse enişte verecekmiş ya.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar sakın krep odun ateşinde denemeyin. Pişmek bilmiyor, ekmek gibi oluyor.
Ya he he.
Ne he he. Gerçekten pişmiyor.
Ocak az çalışıyor diye orada yapmadım. Geldim ben de sana burayı yaktım. Şimdi de ne diyorsun?
Ama işte için için pişiriyor odun ateşi. Normalde tavada bir dakika arkası bir dakika önü. <laughs>
Ne oldu ya?
Maşallah.
Kullanım alanı ufak bir yer ya.
Heh.
Kullanıyoruz da illaki bir yerler batıyor.
Aşkım. Bir de suyumuz yok mu? Az değil mi bizim?
Ya suyumuz az da suyla işim yok ki şu anda. Bunlar hep yağ olmuş. Deterjanla önce şeyimiz yumuşattım.
Yumuşatıyorum. <laughs>
Arkasından bir bezle sileriz. Ama ilk işimiz ocak almak.
Ocak almak. <laughs> Hele şu krep rezilliğinden sonra.
Hatta
Hala ikinciyi pişirdim ama onu Aras kaptı. Biz inşallah yiyeceğiz bugün. Cihan da böyle kendini avutuyor işte, o sırada oyalanıyor. Saate bak, 11 olmuş.
ciddi misin?
Evet.
Vallahi.
Bunlar 8'den beri ayakta.
8'den beri temizlik yapıyorum arkadaşlar.
Babo.
Ya içim rahat etmiyor. Vallahi etmiyor ya. Temiz olsun bak, mis gibi kokuyor şimdi. Oh.
Körek kokuyor. <laughs>
Fark etmez. Bu hangisinin buranın çalışmayan.
Ona takmasan ne olur?
Arkadaşlar aslında çalışıyor ama yani şu düğmeyi bıraktığımız zaman sönüyor.
Sönüyor.
Az yanıyor.
Öteki az yanıyor.
Bu az yanıyor zaten. Ama bir dahakine belki üçlü olabilir aşkım. Göstermiştim ya sana bir defa.
Üçlü bizim işimize pek yaramaz, yer kaplar diye düşünüyorum.
Yarar yarar. Kaplarsa kaplasın. Zaten boyut aynı hemen hemen. Şuraya kadar gelse bile zaten biz burada bir şey yapmıyoruz ki.
Aynen. Neyse ben gideyim pişmeyen kreplerime bakayım.
Bak bakalım ne olmuş. Sonunda yaptın ha aşkım.
Evet, sonunda oldu.
Zor olmadı mı?
Çok zor oldu. <laughs> Zor ne kelime. Hayatımda unutamayacağım bir deneyim oldu. Bu dolap kapakları da lekelenmiş. Bir dahakine de onları silerim.
Sileyim tatlım. Ne olacak? Sen iste ben yapayım. Benim adım Cemil.
Çekerim.
<laughs>
Al Aras'cığım. Hadi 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 bunu da al.
Ne öyle olmuş bu?
Nasıl olmuş? Ben gayet beğendim.
Hı.
Dök birazcık. Tamam.
Eline sağlık hayatım. Çok güzel olmuş krep.
Afiyet bal şeker olsun.
Ya biraz kuru gibi. Şey tadı olmuş bu sefer böyle hani ekmek hamur işine tam hamur zaten galiba da hani ocakta yaptığın gibi değil.
Çok geç pişti ya.
Ondan mı olmuş?
Aynen. Ekmek pişer gibi piştiği için ağır ağır.
Hı hı.
Ondan muhtemelen.
Ne bozulmuş yine?
Neyse Allah'tan ben patates kızartması atmıştım arkadaşlar. Onunla beraber bir takviye yapalım. <laughs> Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Beğendin mi babacığım sen de?
Afiyet olsun.
İnsanlar başladı yavaş yavaş dışarı çıkmaya.
Evet. Normalde insanlar işte 10, 11'e kadar falan uyuyup bu saatlerde kahvaltı yapıyor ya. Biz 8'de uyanıp yine bu saatlerde kahvaltı yapıyoruz işte.
Sonra
Ama biz erken kalkıp işlerimizi halledebiliyoruz. Bak karavanımızı temizledik. Ne demişler? Erken kalkan yol alır.
Yol alır. Sabah da 5'te yol alırsın artık.
Vallahi sabahtan beri onu düşünüyorum biliyor musun? Arkadaşlar sabah saat 5'te çıkacağız tabii, yasak o zaman bitiyor. İş var. Gamze işe gidecek, ben işe gideceğim. Planlarımız bu şekilde ama sen de yakında başlarsın onun bir işe. Bu şekilde olmuyor yoksa.
Böyle 2 gün mesela kalıyoruz. Her gün sabahın köründe kalkıyorsun. Bir de geç yatıyoruz. Ama o pazartesi sabahı kalkmak bilmiyor. Kaldırıyorum kaldırıyorum yatıyorum. Kaldırıyorum kaldırıyorum yatıyorum.
Yemekten sonra görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
görüşürüz. Anne arkadaşlar kapatmıyor anne.
Arkadaşlar kapatmıyor diyor. <laughs>
Onlar mı kapatacak? Kamera bizim, onlar nasıl kapatacak oğlum?
I was up and about, ready to go out. But then I thought, man, what's the point? There are roads filled light, tears are running fast. Still apathy is all I've got. And I know, and I know it's hard to keep up sometimes. And I know, and I know I just want to make things right. But as the sun goes down and shadows fill the town.
Yer miyiz? Hoş geldin. Karnın aç mı? Ha? Dur bekle, sana ben yemek getireyim mi? Ha, getiriyor mu? Tamam.
Anne ben de diyeceğim onu.
Tamam gel burada yesin.
Hadi gel böyle.
Gel.
Gel bakalım. Vallahi bak Gamze kreplerini kimseye vermez normalde.
Yemiyormuş, beni <laughs> rezil ediyormuş.
İşte ben de onu bekliyorum yemesin diye de salam almaya çalışıyor. <laughs> Diğerleri bırakacak.
Oğlum sen niye ağzına eğiliyorsun?
Ekmeğini yemiyor.
Köpekler sana söz isteniyor.
Çok da zayıfsın sen. Sen kesin çok yemek seçiyorsun.
Anne, anne.
<laughs> Yemedi.
Baba sonunu sızlar.
Dur oğlum, ısırmaz. Ben onu kendime veriyorum, o ısırmaz beni. Değil mi? Al bakalım.
Ben de bir tane.
Al sen de ver bir tane, eksik kalsın. Senin parmağını yer ama.
Et sanar arası da yer.
Evet.
<laughs>
Evet.
Senin parmağını et sanar. Yapar senin parmağını. Yedin mi?
Ben
Hadi doyur karnını artık. Bak daha bir sürü var. Ye. Doydun mu?
Geldi Kenan.
İyi bakalım, hadi birazdan geliriz. Kayısı mı yiyorsun? Hala mı getirdi onları? Teşekkür ettin mi sen halaya?
evet.
Aferin oğlum. Arkadaşlar suyumuz bitmişti. Yengemlere geldik. Yazda su dolduruyoruz. Merhaba. Tuvaletimiz de burası arkadaşlar. Hemen kapıdan giriyoruz buraya.
Neden arası sokmadın ön tarafa?
Nereye?
Ön tarafa bak biz ne yaptık?
Havuz mu?
Seneye nasip yavrum.
Ha. Vallahi Aras görse bayılır bunu. Dün çok soğuktu. Gerçi hiç çıkmadı. Bugün biraz daha iyi.
Ama biz suya sokmuyoruz da öyle oynasınlar diye oyuncakları şişirdik işte.
Eymen. Bay bay yap.
Bay bay.
<laughs> Bay bay. Doldu mu amcaoğlu?
Bir tane 20'lik su damacanası doldurayım sana.
Yok yeter artık bunlar ya. Yok yeter yeter.
Yetmezse doldurayım.
Doktor Kenan. Vallahi iyi oldu ya. Burada halamın da yazlığı var. O ileride kalıyor Akarca sahilinde. Burada da yengemlerin yazlığı var. Suyumuzu doldurduk. Oraya koymasaydın keşke, arabayı batıracaksın. Altı ıslaktı ya. Var var. Gidiyorum ben. Görüşürüz sonra. Amca. Tamam, Allah razı olsun, sağ olasın. Hadi görüşürüz. Amca görüşürüz.
All of a sudden,
Allah. Köpekçik. Biz şimdi sahile gidiyoruz. Sen arabaya bakılı ol, tamam mı? Senin adını da Dost koydum. Dost koydum adını.
Onun işte eşek doğru.
Çok klişe.
Eşek mi koydun? Köpeğe eşek mi koydun? Hayır. Dost koyalım olur mu? Ama arabamızı bekliyor bizi.
all of a sudden, things have changed, stay inside and we will survive. World is in pause, the earth applauds and we are breathing better. Don't we move? It should improve. Stay at home over the phone. All is so quiet, too quiet. And there is chaos, chaos, chaos outside.
Aras kendine yine buldu bir kardeş.
Ha, bir de şikayet ediyor, benim peşimden <laughs> geliyor diyor.
<laughs>
Denizde de buldu bizi. Kız. Kocama asılma kız.
Ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs> Duruş olmaz ama.
<laughs> Yani.
Olmaz. Evliyim ben.
Sınırlarını bil.
Evet. Allah. <laughs> O ne?
Aa, pilav, tavuk, köfte.
Pilav. Başka?
<laughs> Bugün rahattayız.
Köfte. Arkadaşlar yemekler dünden kaldı.
Aynen.
Açacak halimiz yok tabii ki de.
Salatamız, ıvırımız, zıvırımız, her şeyimiz tamam. Her şeyi bir ısıtmaya bakıyor.
Salata da
O yüzden çok mutluyum. Günah canım, bu kadar eti atacağız mı?
kim açacak?
Bulamayan var şeyler.
Bak çok güzel kokuyor. Çok güzel de gözüküyor ama ben buraya geldiğim zaman yiyemiyorum.
Ya evet.
Evdeyken yiyorum.
Hı.
Buraya geldiğim zaman gitmiyor ya.
Kiminin de iştahı açılıyor deniz muhabbetine
Aynen, bende olmuyor biliyorsun.
ama bunlar bitecek bugün. Ekmeksiz falan yiyin artık. Günah çünkü.
İnşallah. Hava dün çok kötüydü ya.
Evet, bugün çok güzel. Hatta aşırı güzel, çok sıcak.
Aynen. Saatimiz kaç? 8.30 olmuş.
Hadi ya.
8.35.
Her gün aynı saatte yemek yiyor.
Aynen. Bak bu kadar et var.
Adana var.
Adana değil mi?
Hı hı.
Tavuklar burada. Köfte falan var. Ama canım pilavı öyle bir çekti ki.
O da en az kalan ha.
Ondan mı?
<laughs> Aynen.
O zaman sen yeme fazla.
Tamam.
Sıkıldık artık ya.
Dün de laf ediyordu arkadaşlar pilavıma. Gerçi ben de ettim. Şimdi hakkını yemeyeyim. Ocak bozuk olduğu için pilav çok güzel olmadı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi yavrum?
Hı.
Senin normalde bütün yemeklerin çok güzel.
Allah razı olsun.
Özellikle pilavına hastayım ki ben pilavı çok severim. Kuru fasulye pilava bayılıyorum yani.
Aynen.
Ayrıca o tavuğa öyle bastırıp durma. Şimdi videoyu <laughs> neyse. Dün kötü olmuştu görünüm olarak, lezzeti güzeldi.
İşte şeyden dolayı ocakta.
Ha şu anda şu etlerden ziyade benim gözüm pilavda.
O kadar düştü.
Artık özledim yani.
<laughs>
Pilavı hakikaten özledim.
Bu arada benim yine parmağım bembeyaz oldu. İki ocağı birden çalıştırabilmek için büyük bir çaba sarf ediyorum.
Bence yetmesin mi artık?
Artık yetsin, gider gitmez ocak alacağım zaten.
O yüzden demiyorum, tavuklar yandı ya aşkım.
Ha, o da yeter.
Tamam sen söndür artık, masayı hazırlayalım, bir yemek yiyelim ya. Aras. İyi mi oluşum böyle? Oh mis gibi. Bu arada arkadaşlar doğum günü hediyem geldi. Amcaoğlu <laughs> paraya kıymış. Bugün bana böyle bir terlik almış. Ona da teşekkürlerimi sunuyorum. Gerek yoktu ama düşünmesi yeter. Dün yemeğe gelemediler.
Çünkü onların İsviçre'den ablaları geldi.
Evet.
O yüzden biz de çok ısrar etmedik. Sonuçta uzun zamandır ablasını göremiyordu.
Aynen öyle. Her şekilde gene biz buradayız, mutluyuz. Ama hakikaten hava çok güzel bugün ya.
Aynen.
Rüzgar yok.
Çok güzeldi. Denize baksana, çarşaf.
Gel bakalım kuçu kuçu.
Baba.
Efendim oluşum.
Ben de vereceğim.
Tamam sen de gel ver. Acıkmışsın sen. Sabahtan beri veriyoruz demiyorsun. Su da verdik değil mi? Anam tipini yedi mi? Acıkmış değil mi artık? Sen sevdin mi kuçu kuçuyu? Ne koydun ismini onu?
Deli.
Deli mi? Olur mu lan? Ay düşersin, dur bir şey yapmazsan o. <laughs> Ayağını yalayacak o seni.
Anamı sizde. Ay.
Elini sevdi herhalde Aras.
Ben elimi de.
Vallahi kurt gibi acıktım ha.
Ne yapıyorsun sen? Allah Allah, insan bir bekler ya. Hepimiz acıktık.
Vallahi pilav aldım ya.
Olabilir.
<laughs>
<laughs> Neyse canım, afiyet olsun.
Gördün mü? Gördün mü anne oğlum? He?
Yakalarım.
Arkadaşlar öyle böyle acıkmadım. İnsan gibi acıkmadım, karnım çok aç.
Babam baba düşsün.
Babacığım. Geç geç.
Bak aç olmayan nasıl kaçıyor direkt.
He.
Yandan yandan.
Bu spa. Hadi yemek yiyelim artık.
Evet ya, geliyorum.
Maşallah bayağı yemeğimiz var.
Bir de sen birazdan gör.
Aç kurt. <laughs>
Açım aç. Vallahi arkadaşlar insan gibi acıkmadık. Biz dost koymuştuk ismini ama ismi Yeliz ablaymış. Nasıl bir abla ben de bilmiyorum, daha 3 aylık. Yeliz abla.
Ona da pek alışmamış herhalde.
Dost. Hiçbirini sevmiyor. Aynı şekilde hem onu doyuracağız hem kendimizi doyuracağız. Gel bakalım.
Ne yapmadın?
Al. Al bakalım.
Ben de atacağım bir tane.
Tamam.
Sen de at.
Sen de atacaksın.
Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Nasip olursa 3-5 saat sonra yola çıkacağız. İşbaşı olacak.
Maalesef. Her güzel şeyin bir sonu var.
İlla ki. Eğer ki video çekebilirsek çekeceğiz. Çünkü hava karardıktan sonra video olayı pek mümkün olmuyor. Şimdiden eğer ki yapamazsak, eğer ki video olayı olmazsa kendinize iyi bakın.
Aynen.
Aynen.
Bir dahaki haftaya görüşürüz.
Görüşürüz birazdan.
Yasaklar kalktı. Artık bu saatten sonra çok büyük sıkıntılar olmazsa, Allah izin verirse her hafta sizlerle birlikte olacağız.
Nasıl bu
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar biz mesela Aras olduğu için, bütün gün suda olduğu için sıcak suları çok seviyoruz. Bize önerebileceğiniz yerler varsa lütfen yorumlara yazın.
Soğuk da olmasın mı?
Olmaz. <laughs> Lütfen.
<laughs> Aras da soğuk suyu seviyor.
Tamam, her türlü suya razıyız.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Get no color. Together we are go feel that soul. Run the dance floor, make the world go round again. Oh yeah, it's Friday, oh just a free day. Oh make the world go round, round, round again. Oh yeah, it's Friday, oh just a free day. Oh make the world go round, round, round again.